Evimizdeki pencerelerin aydınlatma dışında başka bir fonksiyonu var mıdır? Şimdiki deneyimizde bu sorunun cevabını araştıracağız. Deneyde kullanacağımız malzemeler A4 beyaz kağıt, saydam kağıt, makas, saydam bant, 2 adet aynı büyüklükte karton kutu, 2 adet bardak ya da kupa kullanabilirsiniz bunun yerine ve 2 adet termometre. Evet, kupaların dış yüzeylerini bantla kapladık. Bunların saydam olmaması gerekiyor. Şimdi karton kutuların bir tanesini önceden küçük bir pencere açtık kapağına ve dış yüzeyini beyaz kağıtla kapladık. Eğer sizin kartonlarınız beyaz değilse sizler de bu A4 kağıdı kullanarak beyaz kağıtla bu şekilde kaplayabilirsiniz. Evet, karton kutularımız açılabilir kartonlar, kapakları var. Şimdi bir tanesine, bunlar bizim evimizin modelleri olacak. İki farklı ev modeli olacak bunlar, temsil edecekler. Bir tanesi penceresiz, tamamen dış ortamdan yalıtılmış, ne ışık alabilen ne de içeri ısı girebilen bir evin modeli olacak. Diğerine küçük bir pencere açtık. Onu şimdi saydam kağıtla o pencereyi bantlayacağız. Evimizin penceresi olacak bu da. O nedenle diğer kutuyu tamamen bantlıyorum. Evet, kapağını bantlayacağım. Evet, kapalı bir ev oldu. Şimdi diğerinin kapağını açıyorum. Şu şekilde koyalım. Ve tam o pencere büyüklüğünde kestiğimiz saydam kağıdı, bu asetat kağıdı olabilir ya da kaplama kağıdı olabilir. O saydam kağıdı pencerenin arka üzerine sabitliyorum bantlar kullanarak.
Evet, bu deneyi evinizde de rahatlıkla yapabilirsiniz. Kolaylıkla bulabileceğiniz malzemelerden oluşan bir deney. Son bantı da yapıştırıyorum. Ve böylece evin penceresi olarak tasarladığımız kısımda tamamlanmış oluyor. Şimdi kapağı da yapıştıralım. Bir kere daha. Evet, şu anda evlerimiz hazır. Birine küçük bir pencere açtık, diğerinin penceresi yok. Şimdi evleri makasla üst kısımdan deliyorum. Termometrelerin girebileceği büyüklükte delikler açıyorum. Evet, diğerine de aynı işlemi yapıyorum. Evet, delikleri biraz daha sağlam genişleteyim. Tamam. Evet, şimdi termometreleri evlerin içine doğru geçireceğiz. Evet. Diğer termometreyi de geçirelim. Evet. Şimdi kupaları böyle ters bir şekilde termometrelerin üzerine kapatıyoruz ki termometreler güneş ışığından etkilenmesin. Evet, deney düzeneğimiz hazır. Şimdi bu düzeneği evin penceresi güneş ışığı alacak şekilde güneşli bir ortama yerleştirelim. 10 dakika bekleyelim. 10 dakika sonra görelim bakalım hangi termometre daha yüksek sıcaklığı gösterecek. Evet, 10 dakika sonra evlerimizi yeniden önümüze aldık. Dış cephelerine dokunuyorum. İkisinin de sıcaklıkları eşit görünüyor. Bakalım evlerin içlerinde sıcaklık farkı var mı? Önüne pencere açtığımız evin içindeki sıcaklığı kontrol edelim. Evet, 35 santigrat dereceyi gösteriyor termometre. Penceresi olan evin sıcaklığı 35 santigrat derece.
Şimdi de penceresi olmayan evin içinin sıcaklığını kontrol edelim. Evet, termometrenin gösterdiği değer 30 santigrat dereceyi gösteriyor. Arada 5 santigrat derecelik bir fark var. Demek ki pencerelerimiz bizim evlerimizde aydınlatmanın dışında ısınmamıza da yarıyormuş.